Geniş evrenin kalbinde, gözlerimizin göremeyeceği ve aklımızın kavrayamayacağı bir yerde, yüce bir ışık varlığı vardır. Adı göklerde yankılanır, hikayeleri en yüce kitaplarda anlatılır. O, Cebrail, selam olsun ona, güvenilir ruh, vahiy elçisi ve 600 kanatlı melek. Peki bu yüce melek kimdir? Neden bu büyük şerefe nail olmuştur? Neden Allah Teala onu Kur'an'ın birçok yerinde zikretmiştir? Neden adı vahiy ve peygamberlikle anılır, hatta Allah'ın yüceliğine ve saflığına ve mutlak itaate sembolü haline geldi? Bu sorular imanlı kalpleri özlemle doldurur ve ruhlar, yaratılışın efendisi Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem kalbine Kur'an'ı indiren bu varlığın sırlarını öğrenmek için can atar. Nesr suresinde okuduğumuzda ve onu bir başka inişle Sidrat al-Muntaha'da gördü. Orada cennetin cenneti vardı. Bu karşılaşmanın sıradan bir karşılaşma olmadığını, cennetten bir an olduğunu anlıyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'i gerçek haliyle gördü. Bu haliyle onu ancak Allah'ın seçtiği insanlar görebilir. Cebrail, Allah ile kulları arasında sadece bir elçi değildir. O, ilahi heybetin tezahürüdür. Yaratılışın ayetlerinden biridir ve gök ile yer arasındaki bağlantıdır. Allah, insanlara öğüt vermek ve onları ışığıyla hidayet etmek istediğinde Cebrail'i gönderdi. Böylece vahiy, mesaj ve rahmet geldi. Bu hadiste Cebrail'in hikayesinin derinliklerine dalarak onun yaratılışını, gücünü, heybetini ve faziletini tefekkür edeceğiz ve Allah'ın onu neden meleklerin en büyüğü ve en ünlüsü yaptığını, neden sadece vahyin emanetçisi, asla ihanet etmeyen, asla sapmayan ve asla aldatmayan birine layık görevleri ona verdiğini anlayacağız. Allah Teala bu muazzam evreni akıl almaz bir hikmet ve kudretle yaratmış ve içinde sayısız yaratıklar yaratmıştır. Bunların bazıları bizim görebildiğimiz, bazıları göremediğimiz, bazıları aklımızla kavrayabildiğimiz, bazıları ise aklımızın kavrayamayacağı yaratıklardır. Bu yaratıklardan en büyükleri meleklerdir. Onlar, Allah'ın emirlerine itaat eden ve emredileni yapan şerefli kullarıdır. Allah Teala onları ışıktan yaratmıştır. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadisi sahihinde şöyle buyurmuştur. Melekler ışıktan yaratıldı, cinler ateşten yaratıldı, Adem ise size tarif edilen şeyden yaratıldı.
Böylece melekler, itaatle yaratılmış, günahı bilmeyen, şehvet ve arzu ile tanımlanamayan ilk yaratıklar oldular. Melekler ne yerler, ne içerler, ne uyurlar, ne yorulurlar, ne evlenirler, ne çoğalırlar. Hayatları sürekli ibadet, sürekli tesbih ve kesintisiz secdedir. Onlar göklerde ve yerde Allah'ın askerleridir. Aralarında tahtın taşıyıcıları, cennet ve cehennemin bekçileri, katipler ve Allah'ın emirlerini kullarına iletenler vardır. Ancak sayılarının çokluğu ve büyüklüklerine rağmen Allah Teala bazılarını diğerlerine üstün kılmış, bazılarını derecelere yükseltmiş ve onlardan Cebrail aleyhisselamı Allah'ın yaratıklarından hiç kimsenin eşit olamayacağı büyük bir makama yükseltmiştir. Cebrail sıradan bir melek değildi, o güvenilir ruh, göklerin vahiy kulu, Allah ile peygamberleri arasında Adem'den Muhammed'e kadar selam olsun onlara elçiydi. Allah onu kendisiyle seçilmiş kulları arasında aracı kıldı. O, ilahi kanunları ve emirleri indirir, Allah'ın kitabını gökten yeryüzüne getirirdi. Cebrail bu büyük göreve seçilmesinin sebebi, melekler arasında yaratılış ve ahlak bakımından en üstün, en güvenilir, en itaatkar ve Rahman'ın arşına en yakın melek olmasıydı. Allah kutsal kitabında onu şu büyük sıfatlarla tanımlamıştır. Tahtın sahibi, güçlü, itaatkar ve güvenendir. Bu, onun yetkisinin, konumunun, gücünün ve güvenilirliğinin ifadesidir. Cebrail, selam olsun ona, muhteşem bir yaratılışla yaratılmıştır. 600 kanadı vardır ve her bir kanadı ufku kaplar. Kanatlarından mücevherler ve inciler yağar ve gözlerin dayanamayacağı ışıklar yayar. Bu şekil, Allah'ın ona verdiği kudretin bir tezahürüdür. Bu kudretle büyük görevini yerine getirir ve Allah'ın kullarından seçtiği kimselere vahyin ışığını taşır. Onun makamının büyüklüğünün delillerinden biri, Allah'ın onun adını peygamberleriyle birlikte zikretmesidir. Her peygamberin Cebrail ile bir anlık görüşmesi bir mesajı, bir vahyi, bir desteği ve bir yardımı olmuştur. O, Allah'ın peygamberlerine elçisidir ve bu şeref diğer meleklere verilmemiştir. Cebrail, selam olsun ona, evrendeki en büyük görevi üstlenmiş melektir. O, Allah'ın sözlerini peygamberlerine ve elçilerine ulaştırmakla görevlidir. O, alemlerin Rabbinden, yaratılmışların en seçkinlerine gönderilmiş bir elçidir. Allah, kutsal kitabında onu, makamının büyüklüğünü ve güvenilirliğinin gücünü gösteren birçok sıfatla tanımlamıştır. Allah şöyle buyurmuştur: O, şerefli bir elçinin sözüdür, Zul arşta güçlüdür. İtaat edilir ve emanet edilendir.
Bu dört sıfatın derin anlamları vardır. O, şerefli ve yüce bir elçidir, güçlüdür, yani vahyin yükünü taşıyacak kadar güçlü ve enerjiktir, arşın sahibi olanın yanında yer almaktadır. Yani Allah'ın yanında yüksek bir konuma sahiptir, itaat edilir ve güvenilirdir. Yani melekler arasında saygın ve itaat edilir bir konumdadır ve mesajı eksiksiz ve eksiksiz bir şekilde iletir. Cebrail, Ayyas, sadece sözleri ileten bir aracı değil, Kur'an-ı Kerim'in Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kalbine indirildiği nurani aracıdır. Allah bu görevi diğer meleklerden ayrı olarak ona vermiştir. Çünkü onun taşıdığı emanet, Allah'ın tasdik ettiği, arındırdığı ve yücelttiği ruhlar dışında kimseye verilemez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Hira Dağı'nda ibadet ederken, Cebrail ilk kez ona geldi ve oku dedi. O an, vahyin inişinin başlangıcı ve tarihin bildiği en büyük ilahi mesajın başlangıcıydı. Cebrail, A.S. onu 3 kez kucakladı, ta ki yorgun düşene kadar ve her seferinde ona okumayı istedi, ta ki Alak suresinin ilk ayetleri inene kadar. Cebrail, ise sadece Kur'an'ı indirmedi. Aynı zamanda Musa, Asşila için Tevrat'ı, İsa, Asesişi için İncil'i, Davud, Asişica için Zebur'u ve İbrahim, Asişişi için sahifeleri indirdi. O, ilahi kanunların başından sonuna kadar taşıyıcısıdır. Bu da onu gök ve yer arasındaki iletişimin merkezinde yer almasını sağlar. İlahi mesajlar insanlığı aydınlatan ışık olduğu için, Cebrail bu ışığın taşıyıcısı, Allah'ın emirlerini ileten ve peygamberlere en zor anlarında yardım eden kişiydi. Onun yüceliğinin delillerinden biri, Peygamber Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem şu sözüdür. Allah bir kulunu sevdiğinde Cebrail'e, ben falanı seviyorum, onu sev der. Cebrail de onu sever. Sonra göklerin halkına, Allah falanı seviyor, onu sevin der. Göklerin halkı da onu sever. Sonra ona yeryüzünde kabul edilir. Bu, Allah'ın Cebrail'e ve Cebrail'in sevdiklerine, yeryüzünde ve göklerde kabul göreceklerine dair bir şahitliktir. Vahiy taşıma görevindeki güvenilirliği, her türlü kirlilikten arınmışlığı ve Rahman'ın arşına yakınlığı, onu hakikaten güvenilir ruh ve peygamberlere ve elçilere, Allah'ın sözlerini ulaştıran en şerefli yaratık yapar. Cebrail'in asara, tarifinde en hayret verici ve yaratılışında en şaşırtıcı ve heybetli olan şey, onun 600 kanadı olmasıdır. Bu sayı, diğer melekler hakkında zikredilmemiştir ve Allah'ın yaratmış olduğu diğer hiçbir yaratıkta görülmemiştir. O, bu muazzam güç, ihtişam ve heybetle donatılmış tek varlıktır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu gerçek haliyle iki kez gördü. Bunlardan biri Mi'raj yolculuğunda Sidrat al-Muntaha'daydı. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. O, onu Sidrat al-Muntaha'da bir kez daha gördü. Orada Sidrat al-Muntaha'nın yanında cennetin cenneti vardı. Sidrat al-Muntaha'yı onu örten şey örter. Diğer görüşme ise vahiy ilk kez Hira mağarasında indiğinde oldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın onu yarattığı haliyle Cebrail'i tarif ederken onun 600 kanadı olduğunu ve kanatlarından birinin ufku kapladığını, yani doğudan batıya kadar gökyüzünü kapladığını söyledi. Her kanattan inciler, mücevherler ve değerli taşlar çıkar ve insan gözlerinin dayanamayacağı parlak ışıklar saçılır. Bu yaratılışın büyüklüğünü ve heybetini gösterir. Bu tanım sadece estetik bir görünüm değil, Allah'ın Cebrail'e verdiği büyük gücün bir kanıtıdır. Bu güçle Cebrail, vahiyi iletmekten, Allah'ın düşmanlarıyla savaşmaktan, zalim milletlere azap emirlerini yerine getirmekten en büyük görevleri yerine getirebilir. Bazı alimler, Cebrail'in tek bir kanadıyla Lut'un halkının şehirlerini yerinden söküp gökyüzüne kaldırdığını, meleklerin onların köpeklerinin havlamasını ve domuzlarının bağırışlarını duyduğunu, sonra da onları ters çevirip Allah'ın emriyle hepsini yok ettiğini rivayet ederler. Eğer tek kanatla bu kadar büyük bir güç varsa, 600 kanatla ne kadar büyük bir güç vardır? Her bir kanat, büyüklüğüyle ufku kaplayıp altındaki ışığı karartabilir. Bu, onu yaratan Allah'ın gücünün bir tezahürüdür. 600 kanat sadece gücün değil, aynı zamanda yüksek mertekenin de bir kanıtıdır. Her kanat bir şeref nişanıdır ve her tüyü itaat ve ilahi görev anlamını taşır. Kralların büyüklüklerinin göstergesi olarak taç giymeleri gibi Cebrail de bu kanatları Allah katındaki mertekesinin, makamının ve faziletinin sembolü olarak bahşedilmiştir. Peygamberimiz Şakuşi sallallahu aleyhi ve sellem melekler arasında sadece Cebrail'i gerçek haliyle görmüştür. Bu da Cebrail ile Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arasındaki özel ilişkiyi yansıtmaktadır. Bu nedenle Cebrail'in adının Kur'an'da geçtiği her yerde onunla birlikte büyüklük ve şeref de zikredilir ve o her zaman heybet, itaat ve ışığın sembolü olmuştur. Peygamber Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatında unutulmaz anlardan biri Cebrail'i gerçek haliyle gördüğü andır.
Bu görüntü kalpleri hayrete düşürdü ve yürekleri huşu ve hürmetle doldurdu. Cebrail, Allah'ın Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli şekillerde gelirdi. Bazen sahabi Dihya al-Kalbi'ye benzeyen yakışıklı bir adam, bazen de insanlar arasında tanınmayan bir çöl adamı olarak gelirdi. Mescide girer, sahabelere sorular sorar ve onlara ilim verirdi. Bu, Cebrail'in meşhur hadisinde de anlatılmıştır. Ancak bu görüntüler Cebrail'in gerçek görüntüleri değildi, peygamber ve sahabelerinin bu yüce melekle daha kolay iletişim kurabilmesi için kolaylaştırılmıştı. Onun gerçek görüntüsü ise tarif edilemez ve müminlerin kalplerini dehşete düşüren bir şeydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'i Allah'ın onu yarattığı haliyle iki kez gördü. İlk kez vahyin inişinin başlangıcında Hira mağarasındayken gördü. Cebrail, ufku kaplayan, 600 kanadı olan, kanatlarından ışıklar saçan ve her kanadından mücevherler ve inciler yağan bir görüntüydü. Bu manzara kalpleri sarsmadan önce dağları sarsıyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gördüğü manzara karşısında hayrete düşmüş, dehşete kapılmış, kalbinde korku ile evine koşmuş ve şöyle demiştir: Zameluni, zameluni, beni uyandırın, beni uyandırın. Hadice rara onu sakinleştirdi ve onu Varaka İbn Nufayl'e götürdü. Varaka, gördüğünün büyük namus, yani daha önce Musa'ya inen Cebrail olduğunu söyledi. İkinci görüşme ise İsra ve Mi'raj gecesinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem göklerin en üstüne çıkarıldığında ve Sidrat al-Muntaha'ya ulaştığında gerçekleşti. Orada Cebrail'i bir kez daha asıl haliyle gördü, Allah'ın Nebe suresinde söylediği gibi ve onu Sidrat al-Muntaha'da bir kez daha indiğini gördü. O mübarek yerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'i göksel haliyle, ışıkla kaplı giysileri ve uzanmış kanatlarıyla bir daha tekrarlanmayacak ilahi ihtişamın bir anında gördü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu görüşmeyi unutulmaz olarak nitelendirmiş ve gözünün kaymadığını, bakışının sapmadığını, yani görüşmeden gözünü ayırmadığını ve onu kaçırmadığını, yerinde sabit kaldığını ve Rabbinin büyük ayetlerine şahit olduğunu söylemiştir. Bu anlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için hayatının dönüm noktası olmuştur. Çünkü bu anlarda yaratılışın büyüklüğünü, yaratıcının kudretini ve kendisine emanet edilen mesajı iletme görevinin gücünü görmüştür. Cebrail'i gerçek haliyle görmek sadece bir manzara değildi, aynı zamanda doğruluğun kanıtı, görevin büyüklüğünün delili ve kendisine gelen vahyin Allah'tan geldiğinin, aracının tarif edilemez bir melek olduğunun, Allah tarafından en büyük görevler için yaratıldığını, gök ve yer arasındaki bağlantı olduğunu teyit eden bir kanıt idi.
Allah yaratılışı yarattığından ve peygamberleri ve elçileri kullarından seçtiğinden beri Cebrail onlara vahyin ışığını, göklerin rehberliğini ve Allah'ın emirlerini taşıyan kutsal aracı olmuştur. Cebrail sıradan bir melek değildi. Haber veya talimatlar getiren bir melek değildi. Peygamberlerin daveti yolculuklarında onların destekçisi, öğretmeni ve yardımcısıydı. Onların kalplerini sabit tutar, onlara öğretir ve Rablerinin sözlerini tahrif etmeden ve geciktirmeden onlara iletirdi. Her peygamberin Cebrail ile iman ve huşu dolu büyük anları vardı ve bu anlar bu sadık meleğin büyüklüğüne tanıklık ediyordu. Cebrail, Adem'e cennetten kovulduktan sonra tövbe etmesini öğretmek için geldi. Nuh'a, tufan yükselip yeryüzünü kapladığında gemide teselli etti. İbrahim'e ateşe atıldığı zor anlarda yanındaydı ve ona bir ihtiyacın var mı diye sordu. İbrahim ise şöyle cevap verdi: sana yok ama Allah'a var. O, meleklerle birlikte Lut'a gelerek ona kurtuluş müjdesini verdi ve ahlaksız kavmi yok etti. Hatta Cebrail, o günahkar köyleri yok eden, Allah'ın emriyle tek bir kanadıyla tersine çeviren, yükseklerini alçaltan, meleklerin gökte köpeklerin havlamasını ve domuzların bağırışını duyduğu kişidir. Cebrail, Meryem'e Allah'ın peygamberi İsa'nın doğumunu müjdelemek için insan suretinde geldi ve ona şöyle dedi: Ben, Rabbinin elçisiyim, sana temiz bir çocuk vereceğim. Onun Meryem'e görünmesi başlı başına bir mucizeydi ve sözleri, büyük bir olayla karşı karşıya kalan saf bir kızın kalbindeki korkuyu yok eden bir ışık gibiydi. O, Musa'nın Asahç çağrısının birçok aşamasında ona eşlik etti ve Firavundan kurtulmasını sağladı. Bazı rivayetlere göre ona Allah'ın sözlerini ve vahyini öğreten de Cebrail'dir. Bazı rivayetlerde Cebrail'in Esid Bedir Savaşı'nda Peygamber Efendimizin Seyyalelem atını sürdüğü ve müminlerin yanında savaştığı da belirtilmektedir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik görevine başladığında Cebrail her an onun yanındaydı. Hira mağarasından Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarına, gece namazlarına, Kur'an'ı öğretmeye, anlamlarını açıklamaya, İsra ve Miraç'a ve Peygamberimizin vefatına kadar Cebrail onun yanından ayrılmadı. Son yılında iki kez gelerek ona Kur'an'ı okudu ve bu ömrünün sonunun yaklaştığının işaretiydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fatima'ya radıyallahu anh anlattığı gibi.
Cebrail'in peygamberlerin hayatındaki rolü sadece mesaj iletmek değildi, aynı zamanda lider, öğretmen, teselli edici, sabır verici ve Allah'ın her peygambere yardım ve destek olması için gönderdiği sadık koruyucu rolüydü. Cebrail, Asa, sadece vahiy elçisi değildi, aynı zamanda savaşan melek, Allah'ın peygamberlerini ve iman ordusunu zor zamanlarda desteklemek için gönderdiği göksel komutan idi. Onun rolü mesajları iletmekle sınırlı değildi. Savaş alanlarında da kendini gösterdi, hak ile batılın karşı karşıya geldiği ve göklerin desteğine ve yenilmez bir güce ihtiyaç duyulduğu zamanlarda Cebrail, bu ilahi desteğin sembolüydü. Badr günü, müşriklerin davayı daha başlangıcında yok etmeye karar verdikleri gün, Müslümanların sayısı az ve güçsüzdü. Cebrail, Allah'ın şu ayetinde bildirdiği gibi 1000 melekle birlikte indi. Siz Rabbinize yardım dilerken O size cevap verdi. Sizi 1000 melekle destekleyeceğim. Cebrail bu göksel ordunun başındaydı. Kılıcıyla vuruyor ve müminlerin yanında savaşıyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ömer İbnel Hattab'a radıyallahu anh şöyle dedi. Bu Cebrail atının başını tutmuş, elinde savaş aleti var. Bu sahne Cebrail'in olayları sadece izleyen biri olmadığını, savaşın tam ortasında Allah yolunda cihad edenlerden biri olarak savaştığını ve mücadele ettiğini kanıtlamaktadır. Bu sadece Bedir'de değil, düşmanlar her yönden şehri kuşattığı Ahzab Savaşı'nda da oldu. Cebrail, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sallallahu aleyhi yanına gelerek şöyle dedi. Silahları bıraktın mı ey Allah'ın Resulü? Biz henüz bırakmadık. Kalk da Bani Kaiza'ya git. Bu savaşın henüz bitmediğini ve göklerin Allah'ın zaferi gerçekleşene kadar yeryüzüne destek vermeye devam ettiğini gösteren bir delildi. Cebrail, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Taif halkı tarafından eziyet gördüğü günde indi ve dağların melekleriyle birlikte geldi ve şöyle dedi. Allah dağların meleklerini seninle birlikte gönderdi. Onlara dilediğini emret. Eğer istersen iki dağ arasında onları ezsin. Ancak merhametli ve bağışlayıcı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu reddetti ve şöyle dedi. Hayır, Allah'ın onların soyundan Allah'a ibadet eden ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayanları çıkarmasını umuyorum. Bununla birlikte Cebrail'in bu durumdaki varlığı, her önemli anda hazır bulunduğu, Allah'ın emrini taşıdığı, cezayı uygulamaya veya desteği vermeye hazır olduğu kanıtıdır. Cebrail, Asamus, savaş zamanında göklerin gücünün, emrin hikmetinin ve Allah'ın müminlere merhametinin vücut bulmuş haliydi.
O, emir olmadan vurmaz ve savaşta insanlığın karşısına çıkamayacağı ilahi bir desteğin gerekli olduğu anlarda ortaya çıkar. Cebrail, sadece gökten yeryüzüne vahiy getiren bir elçi değildi, aynı zamanda Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem in ruhani arkadaşıydı. Üzüntüsü arttığında onu teselli eder, fitneler çoğaldığında onu sabit tutar, davası yolunda geçirdiği en zor anlarda yanında dururdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile Cebrail arasındaki ilişki sadece ilahi mesajların iletilmesine dayanan bir ilişki değil, sevgi, destek ve sürekli ilahi himayeye dayanan yüce bir ilişkiydi. İlk yalnızlık anlarında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vahiy almaya başladığında ve günler boyunca ondan haber alınmadığında korku ve endişe duydu. Ancak Cebrail asasa Allah'ın sözleriyle geri döndüğünde ve Allah'ın onu terk etmediğini ve geleceğin ona ve mesajına ait olduğunu söylediğinde hemen içini bir huzur kapladı. Allah'ın şu sözleri indi ve sabah ve gece Rabbin seni terk etmedi, seni terk etmedi. Bu sözler sevgili Peygamberimizin kalbini yatıştırdı. Tevfe'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem halkı İslam'a davet etmek için dışarı çıktığında onlar onu inciterek, döverek ve alay ederek karşıladılar. Cebrail Asa'ya onunla birlikte dağların meleklerini de getirerek şöyle dedi: Allah kavminin sana söylediklerini ve sana verdikleri cevabı işitti. Benimle birlikte dağların meleklerini gönderdi, onlara dilediğini emret. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem affetmeyi seçti ve şöyle dedi: Hayır, Allah'ın onların soyundan Allah'a tek başına ibadet edenleri çıkarmasını umuyorum. Bununla birlikte Cebrail onu o anda yalnız bırakmadı, ona destek olmak, yalnızlığını gidermek ve Allah'ın onunla olduğunu kalbine yerleştirmek için indi. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatının son saatlerinde vefatının belirtileri ortaya çıkmaya başladığında Cebrail gelerek Ramazan ayında iki kez Kur'an-ı Kerim okudu. Bu, vedanın yaklaştığının gizli bir işaretiydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma'ya gizlice şöyle dedi: Cebrail her yıl bana Kur'an'ı okurdu ama bu yıl iki kez okudu. Onu ömrümün sonunun yaklaştığı için görüyorum. Fatıma ağladı, sonra ona ailesinden ilk onun yanına gideceğini söyledi. O da sevindi. Cebrail o anlarda oradaydı. Son görevini yerine getiriyordu ve 23 yıl süren dostluğunun ardından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den veda ediyordu. Cebrail, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hastalandığında uzakta değildi. Ancak vefatından sonra eskisi gibi yeryüzüne inmedi ve vahiy kesildi.
Sahabeler, Cebrail'in sevgili peygamberimiz gibi yeryüzünden ayrıldığını hissettiler ve ikisinin hatırası Allah'ın en güzel yaratığı olan bir insan ile göklerin melekleri arasında kurulan eşsiz bir ilişkinin tanığı olarak kaldı. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem in vefatından sonra mesaj kesildi, vahiy indiği kesildi ve Cebrail, asihalı, 23 yıllık nurani arkadaşlığı boyunca yaptığı gibi yeryüzüne inmez oldu. Böylece göklerin sözleri yükseldi, din tamamlandı, vahiy sayfası kapandı ve Cebrail'in izleri müminlerin kalplerinde onun yüce rolünü ve Allah katındaki yüksek makamını kanıtlayan birer şahit olarak kaldı. Ancak alimleri meşgul eden soru şuydu. Cebrail, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra yeryüzüne indi mi? İnsanların hayatında devam eden bir rolü var mı? Ümmet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem in vefatıyla birlikte şeriat vahiyinin tamamen kesildiğinde, ondan sonra peygamberin gökten indirilen kitabın ve melek aracılığıyla Allah'tan gelen yeni emirlerin olmadığı konusunda ittifak etti. Bununla birlikte bilim adamları Cebrail'in bundan sonra inip inmediği konusunda farklı görüşlere ayrıldılar. Bazıları onun kesinlikle inmediğini ve insanlarla iletişim kurma görevinin sona erdiğini savunurken, diğerleri onun özel günlerde, örneğin Kadir Gecesi gibi inebileceğini savundular. Allah Teala şöyle buyurmuştur: Melekler ve ruh, her emir için Rablerinin izniyle inerler. Burada ruh, çoğu müfassırların yorumuna göre Cebrail aleyhisselamdır. Yani o bu mübarek gecede meleklerle birlikte iner, müminlerin yanından geçer, onlara selam verir, yeryüzüne huzur ve sükûnet yayar. Bu iniş eğer doğruysa, vahiy ile değil, bereket, takdir ve selam ile yılın en büyük gecesinde gök ve yer arasındaki iletişimin devamının sembolü olarak gerçekleşir. Bunun dışında Cebrail şu anda Allah'ın tarif ettiği gibi arşın yüksek makamında bulunmaktadır. Arşın sahibi, arşın yanında güçlü olan. Rabbini tesbih eder, emirlerine itaat eder ve en yüksek mecliste Allah'ın azametine şahitlik eder. Cebrail'in mirası, peygamberlik döneminde sadece fiziksel varlığı değildi, aynı zamanda Kur'an'da okuduğumuz her ayette, vahiyden okuduğumuz her duada ve kalbimizi dolduran her inanç anında ruhani varlığıydı. O, Allah ile seçilmiş kulları arasında aracıydı ve mesajı, dürüstlük, güç ve itaatin şahidi olarak kaldı.
Cebrail'e olan sevgimiz, onun büyük bir melek olması, 600 kanadı olması, tek kanadıyla bütün köyleri yerinden söküp atması nedeniyle değil, insanlığa bilinen en büyük nimeti, yani Allah'ın sözlerini bize getirmesi nedeniyle. Cebrail, Allah'ın peygamberlere ışık ve hidayeti ulaştırmak için seçtiği aracıdır. Umutsuzluk ve zayıflık anlarında onların yanında durmuş, onları sabırla donatmış, müjdelemiş, desteklemiş ve öğretmiştir. Cebrail'i seviyoruz çünkü o güvenilir, dürüst, itaatkar, Allah'ın emrine karşı gelmez, kendi isteğiyle konuşmaz, Rabbinin emirlerini yerine getirir. O, yaratılmışların efendisi Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem, kalbine defalarca Kur'an'ı indiren kişidir ve bu din onun indirilmesiyle ortaya çıkmıştır. Cebrail'i seviyoruz çünkü o, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, in gece gündüz, barışta ve savaşta, mağarada ve şehirde, miraçta ve vahiyde, hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem in en yüksek mertebeye yükselmeden önceki ana kadar dostuydu. Cebrail'e saygı duyuyoruz çünkü o bugün en yüksek mertebede, arşın yakınında Allah'a itaatin şahidi, heybetli, yaratıcısının yanında şerefli bir konumda bulunmaktadır. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, iyi gerçek haliyle gören tek yaratık olması, kalpleri canlandıran ruh olması ve bizi Allah'ın doğru yoluna yönlendiren elçi olması yeterince gurur vericidir. Cebrail aleyhisselam, itaat ve sadakatin simgesi, imanın sembollerinden biridir.